Ya ne İsveç'miş arkadaş? Survivor'ın doğduğu yer mi desek, köftenin reçelle yendiği yer mi? Yoksa ismini bile zor söylediğimiz ev eşyalarının tasarım merkezi mi? Karşınızda Volvo'dan sonra kübik tasarımın oyunla bezenmiş hali. Minecraft. Tahmin edeceğiniz gibi oyunu yapan kişi İsveçli. Marcus Alexej Persson. Neyse zaten Ikea'da satılan sürahinin adını bile okuyamıyorum ben daha. Adını okuyamadıklarımızdan olsa gerek ona kısaca Notch demişler. Notch bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Stockholm'da dünyaya geldi. Küçüklüğünden beri en büyük tutkusu Lego oynamaktı. Lego'nun zekayı geliştirdiği söylenir. Ondan mı bilinmez ama bizim Notch babasının Commodore yüz yirmi sekiz bilgisayarını kullanarak yedi yaşında kod yazmayı öğrendi. Hatta gaza geldi, typing dilini kullanarak basit bir oyun bile yaptı. Bu merakı onun ileride iyi bir oyun programcısı olmasını sağlayacaktı. Öyle de oldu. Candy Crush'ın yapımcısı olan firma King nokta com'da oyun düzenleyicisi olarak bir müddet çalıştı. Milleti şeker komasına soktuktan sonra başka başka şirketlerde iş hayatını sürdürürken oyunlara fazla profesyonel yaklaştıkları gerekçesiyle hepsinden ayrıldı. Tutmayın Viking ruhlu Notch'umuzu. Bırakın açılsın denizlere. Nitekim de açıldı. iki bin dokuzda İsveç'te kendi şirketini kurdu. Mojang. İşte o meşhur Minecraft oyununun temelleri bu şirkette atıldı. Bir oyun düşünün ki konusu yok. Bir oyun düşünün ki tüm oyuncular dahil olabiliyor. Bir oyun düşünün ki öyle grafikmiş, gerçeğe yakın tasarımlarmış, özel efektlermiş falan ilgisi yok. Peki ne var diyeceksin? Gerçek dünyamızın yüz ölçümünden yedi bin kat daha büyük bir açık dünya. Her objeyi kullanma ve oynatma özgürlüğü. İster yaratıcılık moduna geç, inşa et yeteneğini göster, ister hayatta kalma modunu seç, yalnız ya da arkadaşlarınla birlikte macera yaşa. Ya da hiçbir şey yapma. İzleyici moduna gir, oyunda olan biteni uçarcasına izle veya oyunu başkalarının gözlerinden gör. Oyunun bunlar gibi iki adet oynama modu daha var. Oyun, oyunculara bu yalın ve basit dünyada büyük ölçüde istediklerini yapabilme imkanı sunuyor. Karakterlerini istedikleri gibi geliştiriyor, mekanlar yaratabiliyorlar. Ama bir şartla. Küp olacaksın birader. Öyle sadece sinir küpü, akıl küpü, zeka küpü gibisinden falan değil. Tipin de küp olacak. Oyunda her şey kübik yapılardan ibaret. Elbette ki Notch bu oyunu tasarlarken bazı oyunlardan da etkilenmedi değil. Dwarf Fortress'ın neredeyse hayale dayalı yapay ama zevkli bir oyun olmasından, Dungeon Keeper'ın stratejik yapısı ve inşa edebilme gücünden, Roller Coaster Tycoon'un üretimdeki özgürlüğünden, hele ki Infiniminer'ın tarzından ve atmosferinden büyük ölçüde ilham aldığı kesin. Notch on Mayıs iki bin dokuzda da Minecraft'ı geliştirmeye başladı. Yalnızca bir hafta içinde oyunu programladı. T I G Source formlarında kullanıcıların beğenisine sundu. Kullanıcılarla oyun hakkında chat yaparken bir kullanıcıdan oyunun adı Minecraft olsun önerisi geldi. İşte o bendim desem de inanmayın. Bu isim Notch'un hoşuna gitti. Ardından on yedi Mayıs'ta ise Minecraft'ın ilk alfa versiyonu halka açıldı. Fakat adı Minecraft olarak değil, Cave Game olarak. Notch'un neden böyle bir isim değişikliği manevrası yaptı? Hala evrenin bilinmezleri arasında esrarını korumakta. Hatta Elon Musk bile araştırıyor olabilir bunu. Elon Musk kim diyenler şuradan videosunu izleyebilirsiniz. Tabii ki o isim tutmadı. Oyunun ismi ilerleyen zamanlarda kalıcı ve son olarak Minecraft diye değiştirildi. Oyunun yayınlanmasından dakikalar sonra kullanıcılar Notch'un basit ama büyük egomanyasında kendi çalışmalarının örneklerini paylaşmaya başladılar bile. Oyun ilgi ve beğeni toplamaya başlamıştı. Popülerliğini büyük ölçüde T I G Source adlı forum sitesinden kazandı. Adeta kulaktan kulağa internet camiasına yayılarak kendi reklam gücünü yarattı. Oyunun kullanıcıları ve fanları arttıkça oyun da güncelleme versiyonları alarak geliştirildi. Bu arada Mojang şirketi Minecraft'ın başarısı sayesinde fazlasıyla değerlendi. Notch da ne yapsın? Eliyle büyüttüğü göz ağrısını on beş Eylül iki bin on dörtte Microsoft'a tam iki buçuk milyar dolara sattı. Günümüzde milyonlarca oyuncusu ve devasa haritasıyla gelişmeye devam eden Minecraft, mobil, konsol ve bilgisayar versiyonları ile birlikte toplam yüz yirmi milyon adete yakın satarak ve elli beş milyon aktif kullanıcısıyla dünyanın en çok satan oyunlarından oldu. Oyunun evreni öyle büyüdü ki içinde ayrı ayrı şehirler kuruldu. Değişik atmosferlerde birçok mekan inşa edildi. Oyun hakkında değişik efsaneler ve gizemler bile türetildi. Ahan da Herobrine. Gerçekten var mı yok mu belli bile değil. Kimileri oyunda bir anda çıktığını söylüyor, kimileri oyunun yapımcıları tarafından kodlandığını. Mesela her on binde bir girişte açılış ekranında Minecraft yerine Minecraft yazısıyla karşılaşanlar mı istersiniz? Yoksa oyunun içindeki bazı karakterlerin doku dosyaları açıldığında içlerinde gizlenmiş kelimeleri mi? Minecraft gerek efsaneleriyle gerek satış rakamlarındaki başarısıyla neredeyse yirmi yıl öncesine ait grafikleriyle ama oyuncuların yaratıcılıklarını dibine kadar konuşturabildikleri şimdiden kendini ispatlamış bir oyun. Oyun neydi? Aksiyondu, konuydu. Oyun grafikti. Anlayışını değiştiren oyun. Oyun yaratıcılıktı. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı hakkında şiddete özendirdiği için inceleme başlattı. Gerekçe olarak oyunda saldırgan yaratıkların bulunduğu, oyuncuların ürettikleri silahlarla müttefiklerini, hatta arkadaşlarını bile öldürebildiği şikayetini aldığını söyledi. Evet, bakanlığımıza bu derin araştırmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Satış rakamlarının G T A beşi ve efsane Mario Bros oyununu geride bıraktığı söyleniyor. Johannesburg. Oyunun gelişim süreci oyuncuların onu gerçekten sevmesiyle birlikte oldu. Reklam bile yapmadan kendi kendine yayıldı ve büyüdü. iki bin on sekizde filminin bile çekilebilme ihtimali var. Bizce işin sırrı basit yapıda olmasına karşı oyuncuya muazzam bir özgürlük hissi verebilmesinde. Bir de üzerine grafik açısından da çok güçlü olmaması, her türlü cihazda aynı kalitede oynanabilmesi eklenince dolayısıyla birçok kişi için ulaşılabilir, zevkli bir oyun haline geliyor. İçinde bulunduğumuz dönemde bebeğinden dedesine kadar her yaş grubundan oyuncusu bulunan oyundur. Dil, Din, ırk, yaş ayırt etmez. Otizm hastası küçük bir kızı kralın odasında ok talimi yapılabilecek, hatta avluya gerçek bir şato tasarlamasına olanak vererek içindeki dehayı ortaya çıkarmasını sağlayacak kadar muhteşem bir oyun.